<laughs> Ayıp şeyler konuşalım, çok hoşuma gidiyor dediği sahne. Biz niye Türk babalarını bir türlü büyütemiyoruz? Siz ne istiyorsunuz? Nazlı da at gibi <laughs> tekneden tekneye atlıyor güzel kızım benim. Memmik de aynı. Evde herkes sinirli ya. Herkes bağırıyor. Herkes sinirli. Şimdi her sevdiğiniz karaktere söveceğim burada. Niko daha kevaşe bir şekilde ilerliyor mesela. Anacığım kızı hiçbir zaman karada doğuramayacak mı diye. Ruşen'in ağzına sıçıyor. Karısının yanında o adamı öyle itin götüne sokuyor ki. Kadir'le evlenmeyeceğim. Kadın düşüp bayılıyor. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün Yabancı Damat dizisinden bahsetmeyi planlıyordum ama sonra Yabancı Damat dizisi içerisinde beni oldukça tetikleyen, beni oldukça sinirlendiren Türkiye'nin agresif babalarına dair de birkaç kelam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten dizi benim hafızamda çok tatlı, çok naif, çok hoş yankılanırken geriye dönüp baktığımda belki de son zamanlarda yaşadıklarım ya da son 30 yılda <laughs> yaşadıklarım sebebiyle beni oldukça tetikledi ve bu konudan bahsetmeden tatlı tatlı konuşarak geçip gidebileceğim bir kıvamda değil şu anda. Sinirim çok üst seviyede. O yüzden gelin hem Yabancı Damat dizisinden hem de neden olduğunu anlamadığımız bir şekilde kendi kendine drama yaratan, drama queenliğin isim babalığını oluşturan Türk babalarını konuşalım istiyorum. Şimdi Yabancı Damat dizisi 2004 yılında Kanal D'de vizyona giriyor. Müzikleri muhteşem. Gökhan Kırdar bence Türkiye tarihinin gelmiş geçmiş en iyi dizi film müzikleri yapımcılarından biri. Yani abartmıyorum. Gidin Google'a bir Gökhan Kırdar Yabancı Damat yazın. O dizideki müzikleri bir dinleyin. Dinlemediyseniz. Aile muhteşem seçilmiş. Herkes tiyatro oyuncusu ve bu çok bariz belli oluyor oyunculuklardan. Konu da oldukça sıradan, basit olmasına rağmen çok güzel nüanslarla süslenmiş olduğu için hafızalarımıza, Türk televizyon tarihine kazınacak, unutulmayacak diziler arasına girmesini sağlayacak şekilde süslenmiş ve bezenmiş bir konu. Gaziantep biliyorsunuz Gazi unvanını almasını sağlayan bazı meseleler var. Yani o yüzden bir başka milletin, özellikle Yunan milletiyle o çatışmayı daha iyi seçebilecekleri belki İstanbul ya da İzmir ikinci, üçüncü tercih olarak kullanılabilirdi. Kısaca konudan bahsedeyim, hemen Nazlılara, Kadirlere geçelim, ana karakterlere. Gaziantep'li oldukça meşhur baklavacı iki aile var. Kadir'in ailesi, yani Zeki Alasya'nın baba figürüne can verdiği aile. Bunlar Urfalılar. Biraz aşiretlik durumları var. Allah'tan böyle hikaye kötü bir şekilde hiç yansımıyor. Bir de Gaziantep'in Memik dedelerin, yani Erdal Özyağcılar'ın babasını oynayan Memik Dede var. Memik Dede ve Erdal Özyağcılar'ın oynadığı kahraman karakteri Sumru Yavrucuk anne rolünde muhteşem bir performans sergilemiş. Bir de onların ailesi var.
Bu aile Nazlı ile Kadir'i evlendirmeye çalışırken kendi evlatlarını Nazlı'nın Niko diye Yunanlı bir çocuğa aşık olmasıyla ve çalışmak istemesiyle ailenin bütün dengeleri değişiyor. Şimdi şöyle, Nazlı ile Kadir zorla nişanlandırılmamış. Hikayenin gidişatından biz bunu anlıyoruz. Aslında bıraksalar belki çok yakın arkadaş olabilecekler. Çünkü birbirini seven iki arkadaş gerçekten birbirlerinin her şeyini biliyorlar. Mesela ilk sahnelerden birinde Kadir diyor ki benim en sevdiğim 3 yemek ne diyor. Nazlı hemen tak tak söylüyor. <laughs> Sonra diyor ki onları yapacak mısın? Hayır, yapmayacağım diyor. 2004'lerin feminist duruşunu burada bir anımsamak istedim. Nazlı'nın güzel, geleneksel kalıplara sığmayan bir duruşu var. Elbette olacak. Başka ne diye okuyoruz, ne diye eğitiliyoruz, ne diye kendimizi geliştiriyoruz. Herkes annesinden bir tık daha ileriye, babasından bir tık daha ileriye gitmeli. Ama şeyi anlamıyorum. Niko ile evlendiğinde de çalışmıyor. Kadir'leyken çalışacağım, çalışacağım diye tutturdun. Niko ile evlenince niye çalışmadın? Çocuk varlıklı holdingler sahibi diye mi? Bakın, karakterlerin hepsini çok iyi hatırlıyordum. Diziyi çok iyi hatırlıyordum. 30'larıma yaklaştığım bu evrede izleyince inanın izlediğim şeylerden hiç memnun kalmadım. Şimdi her sevdiğiniz karaktere söveceğim burada. Nazlı ile Niko, iyisiniz, hoşsunuz, anlıyorum. Ama ikinizin de hayatında birileri var. Niko, Anna diye gerçekten Yunan bir karakterin Mustafa Sandal'la da bir şarkıları vardı hatta o hanımefendinin. Çok sevdiğimiz, 2000'lerde oldukça bayıla bayıla dinlediğimiz çok popüler bir şarkının da düetini yapan iki kişiden biri Mustafa Sandal'la birlikte. Anna çok güzel bir kız, Yunan bir kız. Gerçekten Yunan bir kız. Niko'ya biliyorsunuz Özgür Çevik can veriyor. Niko Anna'yı aldatıyor. Nazlı da Kadir'le nişanlı, o da onu aldatıyor baktığında. Yani tabii olaylar hani çirkin bir noktaya gelmiyor. Zaten Kadir'den ayrılmaya çalışıyor da Niko daha kevaşe bir şekilde ilerliyor mesela. Niko Anna'ya hiç böyle yok istemiyorum falan demiyor. Sürekli ehliyor bir noktaya kadar. Annesine falan ben Nazlı'yı seviyorum, evlenmek istiyorum diye Yunanistan'a dönüyor. İşte onları alıp gelecek Gaziantep'e. Kahramanlardan isteyecekler Nazlı'yı. Annesi bile diyor oğlum sen Anna ile birlikte değil miydin? Orada annesine diyor ki Anna ile bizim aramızda ciddi bir şey yok. Kanka kızın Anna'nın bundan haberi var mı? Ha Niko? Çıkardın her yere sallıyorsun sağa sola. Var mı bundan Anna'nın haberi? Böyle gerçekten ne şiş yansın ne kebap insan türlerini sevmiyorum. Ama biz Niko'yu en nihayetinde kötü hatırlamıyoruz. Bunlar bir şekilde çok yumuşak geçilmiş. Bize bunlar benim mesela bu hafızamda kalmamış. Şimdi dönüp baktığımda bunu görüyorum. Nazlı'ya Kadir mevzusundan dolayı kızgındım. Geriye kalan her şeyde sonuna kadar haklı. Ama kızgınlığım da 3 bölüm falan sürdü. Kadir'e söylüyor. Kadir ben artık sana nerede üzüleyim yani? Abi istemiyor kız seni artık sal. Sürekli kız diyor ki ben seni istemiyorum. Arkadaşlarına gidip diyor ki istiyor istiyor. Bugün geldi gözlerimin içine baka baka nasıl konuştu. Biraz da hiddetlenmiş. Muhtemelen beni bir şeyden kıskandı. Kafasında bir sanrı yaratmış. Öyle değişik bir evrende kendi başına yaşıyor kendi kurduğu hayalle. Çok ilginç. <laughs> Nazlı'nın Nazlı'nın annesiyle böyle Niko'yu onlara böyle taksit taksit pazarlama evreleri çok komik. Komik diyorum ama bir yandan da sinir bozucu aslında. Kadın sürekli şekeri tansiyonu düşüp bayılıyor. Biz sürekli Nazlı'nın bir şey söylediğinde önce diyor ki mesela Kadir'le evlenmeyeceğim. Kadın düşüp bayılıyor. Çünkü babaya açıklama yapacak olan o kadın. Bakın adamın deli dumrul davranışlarının kadında yarattığı etki bu aslında. Yani kadın da normal bir iletişim kuramayacağı için babayla konuşacağı konu yüzünden strese girip bayılıyor. Burada da Nazlı'yı ve çocukları strese sokuyor. Çünkü 3 tane çocuğu var. En küçük çocuğu daha ortaokulda mı ilkokulda mı ne önlükle falan. Sonrasında herkes ellerini ovuşturuyor. Bir de Döne diyor orada evin kızı statüsünde olan bir yardımcı var. O da evin çocuğu yani hep onlarla birlikte. Aynı zamanda ev işlerine yardım ediyor. O da baklavacıdaki bir oğlanla falan filifin fon. Sonra Naz Kadir'le evlenmeyeceğim dedi ya. Sonra diyor ki ben Niko diye birini seviyorum. Ana gene düşüp bayılıyor. Sonra diyor ki Niko Müslüman değil, sünnetsiz. Ana gene düşüp bayılıyor. Sürekli kadın böyle kızının onların isteklerine uygun olmayan bir talebi doğduğunda kendini divandan koltuğa, koltuktan halıya, halıdan mutfak sandalyesine atıyor. Tabii bu biraz fazla dramasyon. Dramasyon, kendi kendime Türkçe'ye yeni kalıplar getirdim diyeceğim de dilciler beni tokatlayacak. Türkçeyi bozuyorum biraz. Neyse. Anne bunları yapıyor. Anne gene hani bu da doğru bir davranış biçimi değil ama hadi gene bir şekilde idare edelim. Abi kahraman, kahraman ve Ökkeş. Ben o çarlara bir gelmek istiyorum. Kahraman var ya, siz Ruşen'le Nazife'den ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Neden bu kadar kötü davranıyorsunuz? Kahramanın var ya, ben gerçekten bu Türk babalarının agresyonu beni çıldırtıyor. 1000 yıldır bize bu durumları idare etme, tolere etme, neden biz tolere ediyoruz onu da anlayamadım. Şakir Paşa incelemesinde de bahsettiğim gibi evlatlarıyla çocukları arasındaki savaşı çocukları başlatmaz ama her zaman onların bitirmesi beklenir. Adam gelmiş 57 yaşına, baktım. Dizinin yayınlandığı dönemle oyuncunun yaşına baktım, çıkardım falan. Çünkü karısıyla arasında bayağı bir yaş farkı var. Hani görünüyor 16 yaş var, 16 yıl var aynen Sumru Yavrucuk'la. Yani tabii belki dizide yaşları birbirine yaklaştırılmıştır da gerçek hayatta. Neyse, biz neden 60 yaşında adamların bitmeyen bir ergenliğini çekiyoruz? Karısı sürekli adamı pofpofluyor. Damadı sürekli adamı pofpofluyor. Çalışanları sürekli adamı pofpofluyor. Evlatları sürekli adamı pofpofluyor. Herkes adamın sıçıp sıvamalarını pofpofluyor. Senin ne kadar alıngan bir egon var ya. Gerçekten her Türk babası neredeyse diyeceğim. Allah'a şükür öyle olmayanlar da var. Azınlıkta ama öyle olmayanlar da var. Böyle babalara sahip olanlar Allah'a her gün şükür duaları, şükür namazları kılıp hediye etsin. Neden herkes kendi çapında bir mafyalaşmış, aile reisisiniz denildiği için mi bu egoları böyle parlatılmış ve yüceltilmiş anlamıyorum. Adama hiçbir şey demeye gelmiyor. Sürekli cinnet geçiriyor, sürekli öfkeleniyor, sürekli kızarıyor.
Kadın herhangi bir haber verirken kocası ölecek diye sürekli kalp krizi geçirmeye yazıyor. Çocuklar bir şey yaparken kendi seçimleriyle sürekli ruh sıkıntısı çekiyorlar. Ruşen'in ağzına sıçıyor. Karısının yanında o adamı öyle itin götüne sokuyor ki hiç adam yerine koymuyor. O kadar kötü davranıyor ki. Hatta bir noktada kızı sinirleniyor. Diyor ki baba işte böyle davranıyorsun, şöyle yapıyorsun, niye benim kocamı eziyorsun, niye böyle saygısızlık ediyorsun, o size ne zarar verdi? Ya adam sürekli adam olsaydın deyip duruyor. Ne olması gerekiyor adam olması için? Kendi ekmeğini kazanıp çalışmıyor mu? İstediğiniz gibi de sizin evinizde kalmıyor mu? Hani kızınızı alıp gitse daha çok üzüyor. Adam her şeyi yapıyor. Yani Türk töresine hani atıyorum evlenince iç güveyse hani kötü algılanıyor. Adam gelmiş sizinle de yaşıyor. Bence bir mahsuru yok da yani siz öyle tercih etmişsiniz. O da ona uyuyor. Gene aşağılıyor. Ne yapsın mesela? Karısını dövse, bağırsa, hiç çalışmasa, sürekli ayyaş kesse hani daha mı makbul bir koca olacak? Ne istiyorsunuz? Adam gayet düzgün bir adam. Sürekli aşağılanıp ezikleniyor. Neyse Nazife de bir gün çıldırıyor, böyle söylüyor işte. Babası da diyor ki benim bu evde hiç nazım geçmeyecek mi? Kız daha da çıldırıyor ve bağırarak ilk kez babasına orada bağırdığını görüyoruz. Diyor ki ne nazı baba, biz insan değil miyiz? Bizi niye insan yerine koymayıp sürekli köpek muamelesi çekiyorsun diyor. Çok doğru. Çok doğru bir isyan. O noktadan sonra da kızına o zaman sen de kocanla birlikte defol git diyor. Kız da diyor ki gideceğim. Yani adam sinirlendiğinde önünü arkasını düşünmeden her zaman konuşabiliyor. Çocukların böyle bir hakkı var mı? Sürekli adamın egosu parlatılıyor. Sürekli adam mağdur ama adam ağzına ergen gibi ya. Hiç gelişmemiş bir ergen gibi. Bitmeyecek mi bunun sancısı? Karısı idare ediyor. Bakın tekrar ediyorum. Çocukları idare ediyor. Çalışanları idare ediyor. Damadı idare ediyor. Sürekli adamın o kırılgan egosunu, herkesin ağzına sıçıp sıvamasını bir anlık sinirmiş. Tut çeneni, gelmişsin 60 yaşına. Hem kavgaları başlatan sensin, hem terbiyesizlikleri yapan sensin, hem terbiye bekleyen sensin, hem sükunet bekleyen sensin. Gerçekten izlediğimde artık o yani bilmiyorum geçmişte bu kadar şey değildim. Ben çok daha tatlı hatırlıyordum. Kahramana çıldırım Ökkeş. Ökkeş Nazlı istemiyor, evden kaçıyor ya ilk bölümlerde Kadir'le evlenmeyi. İşte Kadir de diyor ki ben mutlaka Nazlı'yı istiyorum, alacağım bilmem ne falan. Bir noktada Kadir'in annesi de dizide değişiyor. Bence iyi ki olmuş çünkü ikinci gelen ve dizinin sonuna kadar kalan kadın oyuncumuz gerçekten çok başarılı ve Sumru Yavrucuk'la da çok güzel bir dinamik yakalıyorlar. O anlamda çok tatlı olduklarını düşünüyorum İki tiyatro oyuncusunun. Annesi ilk anne rolünde oynayan, yani oyuncu değişikliğinden önce anne şey diyor işte Ökkeş karakterine, yani Zeki Alasya'nın can verdiği Ökkeş karakterine, Kadir Bodrum'a gitti. Nazlı'yı alıp getirecekmiş. Gerekirse de 2 tane tokat atacakmış.
Tabii efendim.
Baba bir anda böyle gururlanıyor.
En yakın arkadaşının kızının aynı zamanda oğluyla nişanlı dayak yemesi fikrine çok okey.
5 hours later.
Neyse ya. Neyse, ne anlatıyorum ki ben. Yani Ökkeş'in böyle bir tutumu var. Ökkeş'le Kahraman çok yakın arkadaşlar ve çok güzel bir arkadaşlıkları var. Gerçekten böyle tiyatro oyuncuları oldukları için de herhangi bir sahnede mesela atıyorum kahramanın kalbi sıkışıyor. Kahraman drama queen. Kahramanın sürekli kalbi sıkışıyor. Kahraman kızlara yok kalbi sıkışıyor falan. Ökkeş'in bakışları bir anda değişiyor. Onun için panik yaşıyor falan. Gerçek anlamda Zeki ile Metin, hani Metin Akpınar'la Zeki Alasya'yı işte Metin'i oradan çıkarmışlar, Erdal Özyağcıları koymuşlar. Çok tatlılar arkadaş olarak ama bu toksik erkeklikleri gerçekten insana kıran veriyor. Şimdi diyorum geçmişte izlediğimde bu böyle hissettirmiyordu ama şu an izlerken gerçekten tolere edemiyorum. Yani bu herkes bir kalp çarpıntısı yaşıyor bu adamla konuşurken, bir şey yaşarken ya. Ha biz niye bunları tolere ediyoruz ya? Biz niye Türk babalarını bir türlü büyütemiyoruz? Niye büyütemiyoruz ya? Bakın Türk babaları demişken Memmik de aynı. Evde herkes sinirli ya. Herkes bağırıyor. Herkes sinirli. Herkes. Neyse Nazlı ile Niko'ya geri dönüyorum. Nazlı ile Niko dediğim gibi hani ikisinin de hayatlarında biri varken ki elbette canları istediğinde, artık onlara sevgi beslemediklerinde, aynı şekilde sevmediklerinde ayrılma hakkına sahipler. Nazlı bu anlamda biraz daha atılgan. Niko ne şiş yansın ne kebap derdinde. Niko Anna ile görüşmeye devam ediyor. Tabii bu ilerleyen şeyler için, bölümler için eleştirim. İlk bölümlerde tabii ki Nazlı'ya dair hani bir şey yok. Ama mesela Nazlı Niko'yu ilk beğendiği andan itibaren Anna'nın üstüne bir şey döküyor. Ona böyle kuruluyor, sinirleniyor. Nazlı da böyle şey değil hani pasif agresif saldırıyor böyle. Ulan sözlüsün be sen. Sen daha sözlüsün o esnada bunları yaparken. Sen niye Niko'nun yanındaki Anna'ya kuruluyorsun? İlginç bir çar. Neyse bu Niko'yla Nazlı 3 gün içerisinde aşık oluyorlar birbirlerine. Evet bu olabilir. Yani birlikte anılar yaşamak ve bir şeyler paylaşmak insanları, özellikle böyle cinsel tansiyonun yaşadığın insanları birbirine çok hızlı çeker. Bu anıları dayınla yaşasan, teyzenle yaşasan bu kadar anlamlı olmaz ama tanımadığın, kendi yaştaşın olan bir erkekle ya da kadınla yaşadığında ona karşı olan o hislerin çok hızlı yükselir. Bunlar da 3 gün içerisinde birbirlerine aşık oluyorlar. Hatta yanlışlıkla Nazlı'yı Yunanistan'a götürüyorlar kimliksiz, pasaportsuz şeyden kaçarken. Kadir'den, Kadir adamlarıyla, aşiret adamlarıyla Nazlı'nın peşine takılmış, Bodrum sıcağında beyaz takım elbiseleriyle peşinden koşuyor. Nazlı da at gibi <laughs> tekneden tekneye atlıyor. Güzel kızım benim. Neyse bunlar bir şekilde babalara taksit taksit gerçeği açıklaya açıklaya hikayede ilerliyorlar. Önce Niko Naki diye bir sosyolog oluyor Ankara'daki üniversiteden. Sonra çocuğun Boşnak olduğu söyleniyor. Sonra çocuğun Yunan olduğu söyleniyor. Sonra çocuğun Müslüman olmadığı ve sünnet, Yunanken tabii ki Müslüman <laughs> olmayacak. Yani sünnetsiz olduğu vurgusu yapılıyor. Bu konuyla ilgili aksiyonlar alınıyor falan. Bu arada ilk bölümlerde hikayeler çok yavaş ilerliyor. Özellikle o Nazlı'nın Kadir'le ilişkiyi bitirmek için konuşmaya çalışması, bu tamamen Kadir gerizekalısının da embesilliği, Nazlı'nın da embesilliği.
Bir de Ökkeş'i kırmamak için kahramanın, onlar tabii ki yani sadece dünür olmayacaklar. Onlar aynı zamanda aynı iş yerinde çalışan, hatta Ökkeş'in dükkanında çalışan bir iş ortağı, çalışma arkadaşılar, çocukluk arkadaşılar. Yani onların bağında kopacak daha fazla, tehlikeye girecek daha fazla şey olduğu için çok sündürülüyor. 10-13 bölümde falan bu hikayede yani ancak hani Kadir'le Nazlı evlenmeyecek, Nazlı Niko diye bir çocuğu seviyor aşamasına ancak o zaman geliniyor. Hala o aşamada ne Niko anayı doğru düzgün karşısına almış konuşmuş, ne de Nazlı'nın söylediği herhangi bir şey Kadir'in kafasına girmiş. Bakın tekrar ediyorum, Nazlı daha cevval, Nazlı daha dürüst, Nazlı Kadir'e bu durumları bir şekilde sancılı da olsa gene de bir şekilde açıklıyor. Niko hala Anna'ya karşı böyle bir dürüstlük sergilemiyor. Niko bir Türk erkeğinden farksız, aynı kıskançlıklar devam ediyor. Niko ailesini ikna edip işte Türkiye'ye getirip Nazlı'yı istetecek, Gaziantep'e getirip. Babası, ay orada halaya çok üzüldüm ya. Kadın gelmiş 60 yaşına, Türkiye'de bıraktığı aşkını unutamamış. Hatta yanılmıyorsam aşkı da kavuşamamışlar falan filan. Bunlar bir de sürülüyor ya. Mesela bakın bu şey de çok hoşuma gitti. Yunan ve Türk hikayesini çok böyle güzel, iki tarafında mağduriyetlerini ve sıkıntılarının sebeplerini böyle agresyon yaratmayacak şekilde, iki milleti bir dizi yüzünden <laughs> birbirine düşürmeyecek şekilde güzel bir şekilde aktarmışlar hoş bir dille. İşte baba niye öfkeli? Çünkü bir gecede pıllarını pırtlarını toplayıp işte trenlere bindirilip sürülmüşler falan filan Yunanlılar. Aynı şekilde Yunanistan'dan da Türkler sürüldü. Bulgar topraklarından da Türkler sürüldü. Yani sürüldü. Hani Türkler, Gaziantep'liler neden öfkeli? Çünkü işte Yunanlılar geldi, vatanımızı ele geçirmeye çalıştılar. Komşumuz dediğimiz adamlar bize kurşun attılar şeklinde herkesin bakış açısından, perspektifinden kendi mağduriyetini yaşadığı hikayeler anlatılıyor. Ama ben halaya çok üzüldüm. Hala, o Niko'nun babası, gerçekten bu babaların köküne kibrit suyu. Niko'nun babası bunları ayırmış. Ha gerçi ayırmayacaktı da ne olacaktı? Yani farklı bir evrende, ideal bir evrende şöyle düşünelim. Niko'nun halası sevdiği adamla evlendi ya da işte bir şekilde kaçtılar. Nereye kaçacaklar? Yunanistan'da da Türkler istenmiyor. Türkiye'de Yunanlılar istenmiyor. Nereye gidecekler? Nasıl birlikte olacaklar? Yani çok sıkıntılı ya. Çok sıkıntılı. Farkında mısınız? Hep komşu ülkeler birbirine düşman. Komşu şehirler birbirine düşman. Mesela arkadaşlarımla konuşuyorum. Bir tane ile gittiler. Doğuda bir il. Diyor ki bu bunları sevmiyor. Yanında hemen. Komşu bu iller. Ben Karadeniz'e gittim. Komşusuyla birbirlerini sevmiyorlar. Kim daha Laz diye tartışmaya giriyor. Onlar sahte Laz diyor. Onlar diyor ki onlar sahte Laz. Başka bir tane memleket gene aynı. Yani biz neden bu kadar, milletler neden böyle ben <laughs> anlamıyorum. Kimse yanındakiyle iyi anlaşamıyor. Çok ilginç. Düşman olacaksan git seninle hiç aynı ortak herhangi bir paydada buluşmayan bir kültüre düşman ol. Hani bu da normal değil ama yani komşunla niye düşman olursun hiç anlamıyorum. Öyle yani dizi ben küçükken izlediğimde hafızamda çok tatlı bir şekilde yer edinmişken şimdi dönüp baktığımda Aa diye herkese böyle <laughs> ateş püskürerek herkesi böyle yakmak istediğim bir evreye gelmiş. Kime üzülüyorum bir tek biliyor musunuz o dizide? Nazife Nazife deyip durdum. Nazire'ymiş adı. Bu dizide kime üzülüyorum biliyor musunuz? Feride'ye üzülüyorum. Yani Sumru Yavrucuğun can verdiği karakteri. Ruşen'e üzülüyorum. Bir de Nazire'ye üzülüyorum. Geriye kalanların hepsinin gerçekten köküne kibrit suyu. Hepsi köküne kibrit suyu demeyeyim de hepsi gri karakterler. O üçü gerçekten pürüpak iyi karakterler. Katina'ya da üzüldüm. O aşk hikayesi beni mahvetti ya. Kadın 60 yaşına gelmiş. Niko'ya hikayeyi anlatıyor. Bir boynunda bir tane madalyon taşıyor. Madalyonu açıyor. İçinde 30-40 yıl önceki sevgilisinin fotoğrafı var. Kavuşamamışlar. Adam ölmüş gitmiş. Onu anlatıyordum, yarım kaldı. Hani diyor ki benim başıma gelenlerin aynısını senin başına gelmesine izin vermeyeceğim. Buna sebep olan da abisi. Kötüydü. <laughs> Benim diziye dair unutamadığım şeylerden biri. <laughs> Çok gülmüştüm. Nazlı sürekli doğum yapıyor. Bu arada Niko ile Nazlı bir noktada kavuşuyorlar, evleniyorlar. Kaç tane de çocuk yapıyorlar? 3 tane miydi öyle hatırlıyorum. <laughs> Bir tanesi ikiz diye hatırlıyorum hatta. İşte Nazlı ilk doğumunu mu? Bir doğumunu uçakta yapıyor, bir doğumunu denizde yapıyor. Feride bir yerde çıldırıyor böyle bayılırken. Anacığım bu kızı hiçbir zaman karada doğuramayacak mı diye. O çıldırışını çok seviyorum. O benim diziye dair unutamadığım repliklerden biridir. Nazire'nin ayıp şeyler konuşalım çok hoşuma gidiyor deyip kıkır kıkır sarma sararken sarma mı dolma mı bir şey sarıyorlardı hatırlıyorum. <laughs> Orada dönem Feride falan otururken <laughs> ayıp şeyler konuşalım çok hoşuma gidiyor dediği sahne. Benim için yine unutulmaz anlardan biriydi. Yunan halayının, Türk halayının birbirine ne kadar benzer olduğunu gördüğümüz o sahneler, o düğünlerin yapıldığı sahneler de yine benim için çok hoştu. Bir de geçenlerde bu saçma sapan korkunç, ben Yalı Çapkını'nın tamamen kainattan yok olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun arşivleri falan tutulmasın. Yalı Çapkını'nda bir sahne var işte. Şeymiş, diziyi izlemiyorum. Bir sahnesi düşmüştü önüme. Seyran karakteri hasta, hastalığını gizliyor. Bakın bu Annem dizisinde mi, Ayşe dizisinde mi, Halit Ergenç'le şeyin oynadığı vardı ya bir tane, Senem'in oynadığı dizi. Orada da böyle saçma sapan şeyler var. Hastalığını ailenden niye saklarsın abi? Niye saklarsın? Mesela Yabancı Damat'ta bunun tam aksine Nazlı hasta oluyor. Dizi çok sevildiği için uzatılıyor. Reyting rekorları kırdığı için. Uzatılınca da senaryo saçmalaşıyor bir noktada. İşte başlarına ne gelmedi? Hastalık. Nazlı hasta oluyor. Ailesine söylüyor mesela. Ailesine söylediği sahne gerçekten çok makul, çok mantıklı, çok güzel sahnelerden biriydi. Böyle taksit taksit anlatıyor ve bir annenin verebileceği en normal, en olabilecek tepkiyi orada görüyorsunuz. O konuşmanın duygusallığı falan her şey çok güzeldi. Ben dizideki oyunculukların hepsini çok beğeniyorum. Bence Ruşen'le Nazire de, bu ismi nasıl söylemeliyim bilmiyorum. Onlar da böyle uzatarak söylüyor.
Ruşen'le Nazire de bence dizinin zaten komedi ihtiyacını karşılayan kitleydi. Dizideki küçük, büyük, yaşlı, genç herkes tiyatro oyuncusu. O yüzden çok iyi performanslar sergiliyorlar. <laughs> Nazlı'nın bir sahnede annesinin ayağını öptüğü bir yer vardı. Çok random yapıyor bunu. Onu çok dikkatinizi çekilmiyor ama ne bileyim oyuncu bir arkadaşımın ayağını öper miydim bilemiyorum. Ama tabii ki bir anne kız için çok normal. O da bence araya sıkıştırılmış güzel, çok doğal bir nüans olmuş. Bu şekilde dizinin benim için unutulmaz sahneleri böyleydi. Türk babasının çok iyi bir yansımasının orada 3 farklı versiyonda verildiğini görüyoruz. Memik'te de, Ökkeş ve Kahraman'da. Yunan babası daha mı hayırlı? Hayır, o da daha hayırlı değil. Onun da farklı yansımasını denizin öteki tarafından Niko ile birlikte izliyoruz. Gerçekten sinir bozucular. Ben artık bu Türk babalarının büyümesi ve değişmesi gerektiği taraftarıyım. Babam ve oğlumda da bunu çektik. Şu an Türk televizyonlarındaki en iğrenç yapımlarda da bunu çekiyoruz. Ben bu sebepsiz drama queenliğin gerçekten alıp cehennemin dibine gitmesi gerektiği taraftarıyım. Ben bıktım bunların bu tavırlarından. Hepsinden de nefret ediyorum. Bundan muzdarip olan, bu tiranlığın altında ezilen bütün bacılarıma, kız kardeşlerime, hatta erkek kardeşlerime de Allah'tan sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor. Biz bunları değiştiremeden ama bunlarla yaşayarak ömrümüzü heba ediyoruz. Ben buna da çok üzülüyorum. Hepinize huzurlar diliyorum. Bir sonraki incelemeye kadar benimle kalın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Her zaman önerilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü eleştirinize de açığım. <laughs> İnceleme videolarının altında bana edilmiş bir sürü hakareti de bulabilirsiniz. Ne kadar objektif olduğumu da buradan gözlemleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.